Galatasaray, Liverpool'u bir sıfır yendi. beş ila birlik Frankfurt maçından sonra kellesi istenen Okan Buruk bir anda yeniden ilah ilan edildi. Maçtan sonra İngiliz C B S kanalına verdiği İngilizce röportaj ise kendisini geliştirmeye ne kadar önem verdiğini bir kez daha kanıtladı. Aslında bu röportaj sürpriz değildi. Çünkü genç teknik adamın yabancı dile merakı ve bu konudaki çalışmaları biliniyordu. Şöyle demişti, İngilizce ve İtalya konuşuyorum. Fransızca ve İspanyolca konuşulanı anlıyorum ama akıcı bir şekilde konuşamıyorum. Almanca da çok az anlıyorum. I N T E R'e gitmeden I T A L Y A N C A Y A başladı. Inter'le transfer görüşmeleri başladığında İtalyanca öğrenmeye başladı. Milano'da kaldığı süreçte geliştirdi. Futbolu bıraktıktan sonra yurt dışında İngilizce eğitimi aldı. Buruk ayrıca İspanyolca ile İtalyanca çok yakın olduğu için zaman zaman kişisel ders alıyor. Latin futbolcularla o dilde konuşuyor. Fransızca için de aynı durum söz konusu. Almancayı ise gurbetçi oyuncularla sürekli pratik ediyor. Sufi M E D I T A S Y O N U ile ilgileniyor. Okan Buruk ayrıca Sufi meditasyonu ile ilgili. Kemerburgaz tesislerindeki odasında H Z Mevlana'nın "Bil ki iyiler mutlaka kazanır" sözü tablo halinde yer alıyor. Sufi M E D I T A S Y O N U nedir? Sufi meditasyonu, Anadolu coğrafyasında geliştirilen derin düşünme, odaklanma ve zihni sakinleştirme tekniklerini içermektedir. Rabıta, zikir, tesbih gibi farklı derin düşünme tekniklerinin bütününe Sufi meditasyon denir. Kişisel G E L İ Ş E M E'de önem veriyor. Okan Buruk sadece futbol anlamında değil kişisel gelişim konusunda da çok fazla çalışıyor, kendisini geliştirme konusunda asla durmuyor. Tatillerini güney sahillerinde geçirmek yerine farklı yerler görüyor. Her kısa tatilde İtalya'ya gidiyor. İtalyanca da bildiği için tarih ve sanat konusunda oldukça bilgili.